Evet, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere bir tane bilgi videosu çekeceğim. Ee, eğer başınıza gelirse ne gibi durumlarla karşılaşırsınız onlar hakkında biraz bilgi vereceğim size. Aracımız Palio, bildiğiniz üzere her videoda kullandığımız araç. Şimdi çalıştıracağım. Arabamızın sıkıntısı şey, önce benzinimiz yok. Neyse, onun haricinde başka sıkıntılar da var. Şimdi size dinleteceğim bu sıkıntıyı. Bakın şimdi arabanızın şu aşağısında kalorifer peteğimiz var, tamam mı? Bu kalorifer peteği zaten e, iki şekilde bozulur. Bir tanesi arabanız, arabanız uzun süre suyla çalışmıştır. Ondan sonra antifriz koyarsınız. Buradan ayağınıza su atar. İkincisi ya da antifriz atar daha doğrusu. İkincisi arkadaşlar, bunun bir tane daha bozulma şeyi var. Aslında bozulma değil de yani yan sanayi falan takarsanız genelde hava yapıyor bunlar. Bizimkisi yan sanayi. Bu kalorifer peteği hava yapıyor. Mesela çalıştırayım şimdi kaloriferi. Çalıştırdım şu an. Ilık üflüyor. Yani motorumuz neredeyse ısınma derecesine gelecek. Yok. Ilık üflüyor. Yani bunun sıkıntısı bu. Yolda kaldırır mı? Kaldırmaz. Ama kışın sizi dondurur yani. Şimdi nasıl anlayacağınızı göstereceğim arızayı. Gaz vereceğiz şimdi, bir dakika. Bakın şimdi gaz veriyorum. Gördüğünüz gibi ben gaz verdiğim zaman arabadan su sesleri geliyor. Tam da kalorifer peteğinin oradan şırıl şırıl borulardan su sesi geliyor. Ya böyle bir şey olursa korkmanıza gerek yok açıkçası. Yani hararetiniz çıkmadığı sürece korkmayın. Çıkarsa sanayiye götürürsünüz, ustalara bakar. Motorda da hava olmuş olabilir eğer hararet çıkıyorsa. Hararet çıkmıyorsa ve bu şekilde ilk çalıştırdığınız zaman sabahları daha fazla zaten su sesi gelir. Benim şu an azaldı. Hararetimiz artıyor yavaş yavaş. Aklınızda bulunsun. Korkmanıza gerek yok. İyi günler.